Kokun en nadide çiçeğin özü, Ayışım senin benzerin yok. Göremez seni bir faninin gözü, Ayışım senin benzerin yok. Anlamaz seni bir faninin gözü, Ayışım senin benzerin yok. Ayışım cennet kokulum, Ayışım cennet bakışlım. Ayışım cennet güzelim, Ayışım dünyalar güzelim benim. O o o Bu şarkıyı başka bir şekilde yapmıştık. Ayışım dünyalar güzelim. Yok, o başka şarkımdı. O başka şarkımdı. Neyse, bu, bu şarkıyı başka bir şekilde yapmıştık. Başka bir müzikle yapıp TikTok'ta paylaşmıştım. Müziği çok meşhur bir şarkıya benziyor diye yaptıktan sonra farkına vardım. Yani tabii onu düşünerek yapmadım. Baktım aynı, yani neredeyse o müziğin aynısı. Ondan dolayı şarkıyı bu hale çevirdim. Onu da hatırlamaya çalışıyorum. Demin bu yeni yeni bu müziği yaparken işte bu müziği hatırlayamadım. Bu müziğe uyum sağlayamadım. Şimdi de bu müziğe uydurdum. Söylüyorum. Günlerdir, on gündür, yirmi gündür, bir aydır söylediğim şarkıyı da şimdi hatırlayamadım yani. Neyse, öyle bir yapalım dedik bakalım.